Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde erken yumurta yetmezliğini ve erken yumurta yetmezliği olan kadınlarda tedaviye yaklaşımı konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Aret Kamar bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizler de erken yumurtalık yetmezliği tanısı aldıysanız lütfen bu bölümümüzü kaçırmayın. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Erken yumurta yetmezliği nedir? Bize bir tanımlayabilir misiniz? Nasıl bir problemdir?
Aslında kadınlar yumurtalarıyla beraber doğuyorlar ve yumurta bittiği zaman menopoza giriyorlar. Bir kadın normalde ellili yaşlara kadar yetecek kadar yumurtası oluyor genellikle doğduğunda. Yaklaşık iki milyon civarında ortalama yumurtayla doğuyorlar ve ergenlik döneminde dört yüz bin yumurtayla aşağı yukarı yumurtlamaya başlıyorlar. Ve aşağı yukarı yine ömürleri boyunca dört yüz kere yumurtladıktan sonra menopoza giriyorlar. Bu da ellili yaşlara falan tekabül ediyor. Türkiye'nin ortalaması bu, elli bir elli iki. Ama her kadın bu kadar şanslı değil. Bazı kadınlar az yumurtayla doğuyorlar. Az yumurtayla doğdukları için çok erken yaşlarda yumurta bitmesi, erken menopoza girmeyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Bazıları da kanser gibi, kemoterapik tedaviler gibi bir şeyler gördükleri için aslında iyi yumurta rezerviyle doğdukları halde yumurta rezervi sonradan bir şekilde azalabiliyor. Bazılarının da yumurtalıktan ya da karın içerisinden geçirdikleri cerrahiler, işte yumurtalıktan kist alma, yumurtanın bir kısmının alınmak zorunda kalınması ya da bir yumurtalığın alınmak zorunda kalınması gibi sebeplerle yumurta rezervi azlığıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Ve bu yüzden e, hayatlarında her zaman eğer hele bir de çocuk sahibi olmak istiyorlarsa e, bir panik, bir stres, yumurta bitecek, benim erken menopozum gelecek, benim çocuğum olmayacak, hele bir de evli değillerse büyük bir kaygı oluşturuyor bu durum. Dolayısıyla böyle bir duruma düşmüş olan bir kadının ne yapmayı, nasıl ne yapmayı gerektiğini, yapması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Aslında çok da korkulacak bir durum değil bugünkü şartlarımızla.
Çünkü elimizde iki tane önemli silah var. Bir tanesi herhangi bir cerrahi öncesinde, mesela biz çikolata kistini almadan evvel yumurta dondurmayı ya da embriyo dondurmayı artık sağlık verebiliyoruz, tavsiye edebiliyoruz. E, herhangi bir cerrahi öncesinde, herhangi bir tedavi öncesinde ya da e, bir kadın mesela evlenmeyi düşünmüyor hala, yumurta dondurma gibi bir opsiyonumuz var artık. Çünkü biz bundan yirmi sene evvel bir an önce evlen derdik sadece. Başka bir şey diyemezdik yani. Çünkü yumurta dondurma diye bir şey yoktu. Ama bugünkü gelinen dondurma teknolojileriyle yumurtalar artık dondurulabiliyor. Demek ki bir kadın on yedi, on sekiz, yirmi yaşında bile olsa rezervi eğer azsa istediği kadar çok sayıda yumurtayı dondurup kenara koyabilir. İleride menopoza girmiş olsa bile rahmi yerinde durduğu sürece o donmuş yumurtalarıyla çocuk sahibi olabilir. Evli olan da herhangi bir şartlar yüzünden çocuk sahibi olamıyorsa ya da olam, olmaması gerekiyorsa o an için, ne bileyim evde bir tane hastası olur. E, iş şartları çok elverişli olmayabilir. Hayat şartları çok elverişli olmayabilir. Embriyosunu dondurabiliyor. E, kocasıyla, yumurtasıyla spermi birleştikten sonra oluşan embriyo dondurulup saklanabiliyor. Bunlar kenarda durduğu sürece kadının menopozda olup olmamasının artık hiçbir önemi yok. Çünkü menopoz demek yumurta üretmemek demek. Yumurta üretmediğin bir zaman geldiğinde eğer kenarda dondurulmuş yumurtaların ya da embriyoların varsa onlarla rahmi yerindeyse eğer çocuk sahibi olabiliyorsun. Yani bir kadının menopozda olması çocuk doğuramayacağını da göstermiyor.
Peki yumurta rezervi azlığını ortaya çıkaran, gösteren testler nelerdir?
Aslında ultrason bize söylüyor. Biz ultrasonla baktığımız zaman eğer yumurtalığın boyutlarını küçük görürsek, yumurtalıkta da böyle antral folikül dediğimiz yumurta adayları görüyoruz biz ultrasonla baktığımızda. Biz onları çok kullanıyoruz. Hem de bize aşağı yukarı o kadının tedavi yaptığımız zaman kaç yumurta vereceğini gösteriyor. Biz ona göre doz ayarlıyoruz. Ama mesela yumurtalığa baktık, gencecik bir kız ya da işte orta yaşlarda bir kadın. Baktık sadece üç tane, dört tane, beş tane yumurta adayı, antral folikül gördük. Bu rezervi azalmış demek. beşin altı rezervi azalmış demek. Aslında bunun biyokimyasal testi de var. A M H dediğimiz bir test var. Bir buçuğun altında olduğu zamanlarda yumurta rezervi azalıyor demektir. Ve o kadının bunu en azından takibi alması gerekir. Yani bir buçuk bir A M H olduğu zaman bu kadın bize yaklaşık on on beş tane yumurta verir. Aslında çok da az değildir. Bize yeter de artar bile. Keşke her kadından on on beş tane yumurta çıksa ama e, Bizim kadınlarımız çok sık takip olmayı sevmiyor. Her sene doktora gitmeyi sevmiyor. Allah'tan ki böyle bir test var. Çünkü eskiden biliyorsunuz F S H denilen bir test bakılırdı. F S H testi çok yanılan bir test. Yumurtalıkta o an için yumurta varsa F S H olması gerekenden düşük çıkabilir. O sırada estradiol yüksekse F S H olması gerekenden düşük çıkabilir, yanıltabilir. Dolayısıyla biz o zaman diyorduk ki işte üç adet döneminde F S H baktır. Bir tanesi yüksekse eğer sıkıntı olabilir diyorduk. Muay-, mutlaka muayene etmemiz gerekiyordu. Ama A M H'da öyle bir şey yok. Adet dönemiyle de alakası yok. Kadın herhangi bir günde gidip bir laboratuvarda A M H baktırabilir. Bir buçuğun altında çıkıyorsa mutlaka bir hekimle konuşmasını, bu işten anlayan bir hekimle konuşmasını tavsiye ediyoruz. Biz maalesef çok görüyoruz. İşte yıllarca gençlik döneminde kız evleniyor. Ben diyor doğum kontrol hapı kullanacağım. Henüz çocuk düşünmüyorum diyor. Doğum kontrol hapı kullandığı zaman adetler tabii tıkır tıkır düzgün saatinde geliyor. Hiç anlamıyor bile rezervinin azaldığını. Sonra çocuk istediği zaman bir bakıyor ki yumurtası az. Halbuki yıllarca kontrole de gitmiş. Ama bu işle ilgilenen, hani algıda seçicilik diye bir şey var ya, e, tüp bebekle ya da çocuk tedavisiyle ilgilenen hekimler ultrasonla baktıkları zaman evet yumurtalıkta kist var mı, rahimde miyom var mı, işte bir şey var mı diye bakarken bir yandan da hemen rezerve bakar. Bu kadın bize kaç yumurta verir diye. Ama bu işte çok ilgilenmeyen, hani kadın doğumun diğer branşlarında baktıklarında işte smear testi düzgün mü, miyomu var mı, kisti var mı, bilmem nesi var mı diye bakıyorlar. Genellikle rezerv meselesi biraz göz ardı edilebiliyor. İşte kadının mutlaka artık bilinçlenip bunu istemesi lazım. A M H'ya baktırmak çok önemli. Özellikle çocuk olmayan, çocuk sahibi olmayan ve ileride çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar için ve hatta genç kızlar için. Çünkü bizim bugün müşahede ettiğimiz, tabii bütün dünyada da öyle, her erkeğin, her kadının yumurtası ve spermi artık yavaş yavaş bir şekilde azalıyor. İlgi var. Kadın işte adetinde gelir, işte on üçüncü on dördüncü gününde yumurtlar, sonra gebe kalmazsa adet görür. Evet, bu böyle normalde ama biz uyarırsak bir kadını, biz bazen adetliyken de yumurta görüp toplayabiliyoruz. Eğer estradiol hormonu iyi ise, ee, özellikle yumurta rezervi az olanlarda bunlar çok sık oluyor. Mesela atıyorum adetin beşinci günde bir yumurta gördük, onu topladık. Sonra takibe devam ediyoruz. Hani adetinde gel demiyoruz. Sonra bakıyoruz bir yumurta daha büyüyor, onu da topluyoruz. Sonra bir daha topluyoruz. Arada adet de görüyor. Problem değil. Biz adet bizim için Bebeği yerleştirmek açısından önemli. Yani biz adetten itibaren hastayı takip ederiz, e, yumurtalıklarını takip ederiz, hormonlarını takip ederiz. İstediğimiz gibi bir e, rahim kalınlığına ulaşırsak transfer ederiz. Ama yumurta toplama kısmında bizim için hiç fark etmez. Yumurta olsun yeter. İsterse adetli olsun, isterse adetin beşinci günü olsun, ister adetin iki gün kala olsun. Eğer yumurta varsa, yumurta her baktığınızda büyüyorsa, hormon sonucu da yükseliyorsa biz onu toplarız. Buna doğal stimülasyon deniyor. Yani dual demek iki demek. Bir ayda birden fazla kere yumurta toplamak. Bu yumurtası az olanlarda istediğimiz embriyolara kavuşmak için bize zaman kazandırıyor.
Peki e, toplanan yumurtaları ne yapıyorsunuz? Donduruyor musunuz? Ve e, embriyo transfer işleminde ne kadar süre sonra yapıyorsunuz doğal stimülasyon vakalarında?
Şimdi bu doğal stimülasyonda e, amaç süreyi çabuklaştırmak, daha çabuk e, az yumurta verenlerde zaman kaybetmeden daha çabuk o istediğiniz hedefe ulaşmak. Yumurta biriktirdiğimiz, yumurta dondurduğumuz hastalarda bizim istediğimiz en az bir on beş yirmi tane yumurtanın kenarda durması. Çünkü biz beş altı tane yumurtayla aşağı yukarı bir tüp bebek deneyebileceğimizi yaklaşık hesaplayabiliyoruz. Çünkü diyelim ki beş altı yumurta dondurduk. Bunu çözdüğümüz zaman hepsi birden sağlam çıkmayacaktır. yüzde sekseninin sağlam çıktığını düşünelim. İşte üç dört yumurta sağlam çıktı. Her beş altı yumurtadan diye konuşuyorum.
Hı hı.
üç dört yumurta sağlam çıktı. O üç dört yumurtanın dölleneni oluyor, döllenmeyeni oluyor, iyi gelişeni oluyor, iyi gelişmeyeni oluyor. Yani biz aşağı yukarı beş altı yumurtayla bir tüp bebek denemesi yapıp bir transfer yapabiliyoruz gibi kabaca söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla yirmi yirmi beş yumurta civarında dondurduğumuz zaman dört tüp bebek denemesine yetecek kadar embriyo oluşturup transfer edebiliriz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Çünkü onun için yumurta donduranlarda öyle bir stratejimiz var. Yapabildiğimiz kadar on beş, yirmi, yirmi beşe kadar yumurta sayısını getirmeye çalışıyoruz. Embriyo hazırlayıp da transfer edeceğimiz hastalarda da yumurtayı olarak dondurmuyoruz. Yumurtaları topluyoruz. Tek tek mikroenjeksiyon yapıyoruz. Her topladığımız yumurtaya. Oluşan embriyoları donduruyoruz. Onda da işte biliyorsunuz ülkemizde işte belli bir yaştan sonra ya da belli bir denemeden sonra maksimum iki embriyo transfer edilebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla her iki embriyo olduğunda transfer edilebilir hale geliyoruz. Ama yumurtası az olanlarda şöyle bir şey de var. Bir kadına diyelim ki iki embriyosu oldu, transfer ettik, gebe kaldı, dokuz ay geçti, doğurdu, bir çocuk daha istiyor, yumurtası bitebilir.
Hı.
O yüzden yumurtası az olan kadınlar bazen daha fazla önce embriyo biriktirip Bir sekiz on tane embriyo kenarda olduktan sonra transfer olmayı istiyorlar. En azından ikinci çocuğa da hani bebeği doğurana kadar menopoza girseler bile ikinci çocuğa da yetecek kadar embriyoları kenarda dursun diye. Transferi ne zaman yapıyoruz? Biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, kenara koyuyoruz. Sonra hadi artık bunları yerleştirelim dediğimizde adetinden itibaren kadını hazırlıyoruz. Standart transfer tedavisi gibi rahim kalınlığını beğendiğimizde yumurtalığı uygunsa, hormonları uygunsa embriyoyu alıp rahmin içerisine yerleştiriyoruz.
Bu dual stimülasyon gibi yöntemler, özellikle erken yumurtalık yetmezliği olan kadınların anne olma, bebeklerini kucaklarına alma oranını, başarı şansını ne ölçüde arttırdı?
Çok arttırdı. Aslında temelde arttıran bizim doğurganlığı e, prezerve etmemiz, yani dondurma sistemlerimizin gelişmesi. Eskiden biliyorsunuz embriyoları dondururduk, çözdüğümüzde yarısı en azından heba olurdu.
Hı hı.
Dondurma çözme sırasında kaybedilirdi. Yavaş dondurma denilen bir sistem vardı. O zaman kullanılan aletlerle embriyo dondurmak dört saat sürüyordu. O dört saat içerisinde elektrikte bir oynama olsun, o embriyonun artık akıbeti e, tamamen şansa kalıyordu. Ama şu anda yapılan vitrifikasyon yönteminde hiç elektriğe bilmem neye falan bağlı değilsiniz. Yapılan bir sistemle birkaç dakika içerisinde embriyo dondurulabiliyor. Ve özellikle güzel olan yüzde doksan dokuz nokta dokuz neredeyse geri dönüşü olduğu için işte bu tek tek toplama, tek tek dondurma ve biriktirme dediğimiz şey bizim için artık çok kolay oldu. Eskiden böyle bir şey yoktu. Yani bir tane embriyo olduğu zaman kenarda onu dondurup çözdüğünde sağlam çıkıp çıkmayacağı belli değildi. Onun için o zamanlarda ne varsa içeriye koy, hele bir gebe kalsın da görürüz politikası vardı. İşte görüyorduk o zaman da üç yüzler, dört yüzler, beş yüzler ortalarda dolaşıyordu. Bir kadının beş embriyosu varsa dondurup kenara atıp riske atacağım. Hadi şunları bir transfer edelim, bir bakalım kaç tane tutuyor, sonra bakarız diyorduk. Şimdi en azından öyle değil. Bir bir de olsa embriyoları dondurup kenara koyabiliyoruz.
Erken yumurtalık yetmezliği olan kadınları alıyorum. Bir kadın yurt dışında yaşıyorsa, yumurta dondurması ya da embriyo dondurması Türkiye'de mümkün olur mu? Nasıl bir süreç işliyor burada?
T C kimliği olanların Türkiye'de rapor çıkartıp yumurta dondurması mümkün.
Hı. Yani Almanya'da yaşıyor, T C iki ülke vatandaşı, mümkün.
Evet, T C kimliği olması.
Evet.
E, şu anki yönetmelikte maalesef yumurta dondurmak için e, devletin bir müsaade vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Şu anki sistemde yabancı uyruklulara böyle bir müsaade verebilecek bir sistem yok. Maalesef orası açıkta kalmış ama ona da en kısa zamanda bir çözüm bulacaklarını zannediyorum. Çünkü ülkemiz sağlık turizmi ülkesi oldu.
Hı hı.
Yani Almanya'dan oradan buradan gelen bir yabancı vatandaşın da Türkiye'de hizmet alabilmesi gerekiyor. İnşallah ona da kısa zamanda çözüm bulurlar.
Çok önemli bir noktaya değindik programın en sonunda. Ben de buna vurgu yapayım. Madem ki Türkiye sağlık turizminde e, liderliğe oynuyor, daha çok hasta gelmesi gerekiyor ve Türkiye'de Türk tıbbı çok iyi, kadın doğumda çok iyi, e, beyin cerrahisinde pek çok alanda çok iyi. E, bu konuda da yumurta, embriyo ve sperm dondurmada da yabancılara da açılmalı ki daha çok hasta gelsin.
Kesinlikle.
Türkiye daha çok sağlık turizminden gelir elde etsin.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Operatör Doktor Aret Kamar, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için sizin de ağzınıza sağlık. Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.